Selamun aleyküm arkadaşlar. İnşallah seste bir sıkıntı yoktur. Çünkü burası bayağı bir rüzgarlı, dalga sesi çok. O yüzden mikrofonu şöyle biraz da yakın alayım ki diyeceğim ama en yakında, daha fazla da gitmiyor. Burası bizim evimize çok uzak bir yer değil. Birkaç kilometre var. Şantiye sahası şuralar. O yüzden pek gelen yok. Denize de zaten girilecek gibi değil. Karadeniz olduğu için çok dalgalı. Ama ne oluyor? İşte geliyorsun. Şurası ormanlık. Burası deniz. Böyle burada bir çay içiyorsun falan. Ormandan biraz uzak tabii. Ama karşında ormanlığı görüyorsun. Şu anda iki tane manzara var. Birisi karşımda ay var, arkamda güneş var. İki seferdir falan buraya geliyorum. Böyle akşamları insanlar da buraya geliyorlar da pek kimsenin de geldiği yok. Ben de biraz uzakta duruyorum. Sessiz, sakin. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Silsile-i Aliye'mizin büyüklerinden Mevlana Yakubul Çerhi Kuddise Sirruhu. Şahı Nakşibend Hazretlerinin sofilerinin ulularındandır. Zahir ve batın ilimlerinde derecesi yüksektir bu zatın. Zaten bizim silsile-i meşayihimizden. Gazneyn vilayetinin Çerh isimli köyünde doğmuş. Mübarek kabirleri de Hulfütu'dadır. Burası Hisar köylerinden birisidir. Şöyle anlatırmış. Kendisi Şahı Nakşibend Hazretlerini görmüş, ona bağlanmış birisi. Şöyle anlatırmış kendisi. Mevlana Yakup Çerhi Hisari Hazretleri, Mevlana Yakup Hazretleri. Şahı Nakşibend Hazretlerine bağlanmadan önce kendilerine karşı derin bir sevgim vardı. Buhara'nın büyük alimlerinden fetva vermeye icazet aldıktan sonra memlekete dönmeye karar vermiştim. Yani medrese ilimlerini hakkıyla tahsil etmiş, icazet almış. Artık yeter deyip memleketine dönecekmiş. Tevafuken bir gün Şahı Nakşibend Hazretleri ile karşılaştım. Ona beni gönlünüzden eksik etmeyin diye tazarru ettim. Efendim bizi de gönlünüzden eksik etmeyin dedim. O da bana dedi ki, gideceğin zaman mı yanıma geliyorsun dedi. Ya gideceğin zaman mı yanıma geliyorsun? Bak Allah dostları kendileriyle yani gönlüne girecek işler yapmalarını istiyorlar yani. Gönül alsınlar ki onlar da bu berekete nail olsunlar. Allah buraya koymuş. Ehlullah'ın gönlüne koymuş arkadaşlar bereketi. Evet. Bana dedi ki gideceğin zaman mı yanıma geliyorsun? Ben de dedim ki sizi çok seviyorum diyerek özür diledim. O da güzel, sizi çok seviyorum demiş. Bana dedi ki ne yönden? Ben de dedim ki siz bütün halkın kabul ettiği bir zatsınız. Bundan dolayı dedi. Hacı Hazretleri bundan daha iyi bir delil getirmelisin dedi. Halkın bu teveccühü şeytani olabilir. Doğru mu?
Evet bak bugün şarkıcıların daha çok teveccüh edeni var. Yöneleni, sevenleri, sayanları. Şarkıcıların daha çok. Filmcilerin, artistlerin, boş işler yapanların daha çok. Bunun üzerine ben Hak Teala bir kulunu dost ettiğinde onun sevgisini kullarının gönlüne düşürür hadisi şerifini hatırlattım. Buhari'de geçen, Buhari ve Müslim'de geçen bu hadisi şerifi hatırlattım. Bunu okudum. Bu cevabım karşısında tebessüm ederek ne dedi biliyor musun? Biz azizanız buyurdu. Allah Allah, biz azizanız. Nasıl oldu şimdi ya? Mevlana Yakup Hazretleri icazeti aldı gidiyordu. Gidecekti. O günlerde, son günlerinde Şahı Nakşibendi Hazretleri ile karşılaştı. Şahı Nakşibendi Hazretleri ne dedi ki? Efendim bizi gönlünüzden çıkarmayın, bize teveccüh edin. O da dedi, gideceğin zaman mı yanıma geliyorsun? Dedi ben sizi seviyorum. O da dedi ki neden dolayı? Dedi ki halk size teveccüh ediyor. Olabilir, halk şeytani şeylere de teveccüh ediyor, yöneliyor. Hatta onlar daha fazla. Dedi ki o işte bu Resulullah Efendimizin hadis-i şerifini okuyunca biz azizanız buyurdu. Bu söz diyor beni çok etkiledi. Halim değişti. Neden? Zira bir ay önce bir rüya görmüştüm. Rüyamda bana Azizan'ın müridi ol demişlerdi. Birisi Efendi Hazretlerine geldi, dedi ki Efendi Hazretleri dedi, bize bir vasiyet, bir tavsiyede bulunur musunuz? Buyurdu ki evladım bu yol kapı gıcırtısını bile kaldırmaz. Bu yol kapı gıcırtısını bile kaldırmaz. Ben bekliyordum ki şöyle bir şey bekliyordum diyor. Yavrum teheccüdlere dikkat et, tarikat derslerine dikkat et, cemaatle namazlara dikkat et. Böyle bir şeyler bekliyordum. Bana dedi ki kapı gıcırtısını bile kaldırmaz bu yol. Anlamadım diyor yani. Neyse birkaç gün sonra eve geldim. Odama çekildim. Yemek hazırlanacaktı falan herhalde. O arada ben demiş rabıtamı yapayım veya murakabemden yapayım neyse. Çekildim odama. Sonra diyor rüya görmeye başladım. Dediler ki Resulullah Efendimiz geliyor. Resulullah Efendimiz geliyor. Herkes hazır olsun. Bir baktım diyor Resulullah Efendimiz geldi ama bir nur. Kendisini göremiyorum. Sonra nur yavaş yavaş aşağıya açılmaya başladı. Mübarek sarığını gördüm. Mübarek alnını gördüm. Tam böyle kaşlarına geldi. O nur yavaş yavaş açılıyordu. Derken kapı bir açıldı. Gıcırt. Kapının menteşesi yağsızmış. Efendim oradan bir gıcırtı geldi. O gıcırtıya uyandım diyor. Ulan dedim diyor evdekilere tam kızacaktım bak sizin yüzünüzden Resulullah Efendimiz'i göremedim der gibi. Sonra Efendi Hazretlerimizin kelamını hatırladım. Evladım bu yol kapı gıcırtısı bile kaldırmaz. Benim hocam, Ahmet hocam mesela medreseye gelir.
Bakıyorum böyle bizim hocalar, talebeler hocamın yanına şöyle saat koyuyorlar. Masa saati. Oradan baksın etsin diyor hocam. Bakıyorum hocam onun pilini çıkartmış. Niye biliyor musunuz? Tak, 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 tık, tık. Geceleyin ses yapıyor ya. O işte senin Allah'la beraberliğini bozuyor. Tamam mı? O senin Allah'la beraberliğine mani oluyor. Huzur halini bozuyor yani. Ondan sonra mesela o bazıları alıyor bir kuka tesbih. Onun çıkardığı ses var ya, çat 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 çat. Bir gün böyle medresede teheccüddeyiz. Oturduk tarikat dersine, tarikat dersiyle meşgul oluyoruz. Bir tanesi gitmiş kocaman bir kuka almış. Çat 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 çat. <laughs> Adam sanki yani silah sıkıyor. Hocam en sonunda döndü. Ya dedi başka bir tesbihle çek dedi ya. Huzur halini bozma. Bak bu yol kapı gıcırtısını kaldırmaz. Allah'la beraberlikte çok edep lazım, çok. İşte ben meğer Hacı Şahı Nakşibendi Hazretleri biz azizanız buyurdu ya. Meğer birkaç gün öncesinde diyor Mevlana Yakup Hazretleri rüyasında Azizana mürit ol denmiş ona. Ben bu rüyayı unutmuştum. Hacı Hazretleri bunu söyleyince Şahı Nakşibendi Hazretleri hemen o rüyayı hatırladım. Ben tekrar Şahı Nakşibendi Hazretleri'ne beni hatırınızdan çıkarmayın diye dua talep ettim kendisinden. Efendim beni kalbinizden çıkartmayın dedim. Hatırınızdan çıkartmayın. Bunun üzerine o dedi ki biri Azizan Hazretlerinden böyle bir talepte bulunmuş. Azizan Hazretleri de ona bizim gönlümüzde gayr kalmaz evladım demiş. Yani bizim gönlümüzde Allah'tan gayrı şeyler olmaz. Yanıma bir nesne bırak ki onu gördüğümde seni hatırlayayım demiş. Yani bana seni hatırlatacak bir hediye, bir şey bırak ki ben seni hatırlayayım demiş yani. Yani diyor ki ona, evladım bizim de gönlümüzde, bak biz de Hacı Azizan Hazretleri gibiyiz. Bizim de gönlümüzde Allah'tan gayrı bir şey durmaz. Biz unuturuz belki, yani seni hatırlatacak bir şey bırak bize dedi Şahı Nakşibendi Hazretleri aynısını. Şahı Nakşibendi Hazretleri Azizan Hazretleri'nin bu sözünü naklettikten sonra mübarek takunyalarını bana verdi ve seni yanıma bırakacak bir şeyin yok galiba dedi. <clears throat> Ya sen vermiyorsan ben vereyim bari demiş yani. Ne yapmış? Takunyalarını vermiş ona. O niye verdi? Evladım diyor yani sen de bizi hatırla diyor, tamam mı? Sen de bize rabıta yap diyor.
Senin benim takunyaları görmen bile, benim takunyalarımı görmen bile sana feyiz verir. Hiç olmazsa bu takunyaları sakla, bunu gördüğünde beni hatırla dedi Şahı Nakşibendi Hazretleri. Beni anar anmaz yanında bulursun buyurdu. Ardından sözlerine devam ederek şu uyarıyı yaptı. Bu yolculukla Mevlana Taceddin Deşti Küleki'yi bul, o Allah dostlarındandır, sakın ihmal etme dedi Şahı Nakşibendi Hazretleri. Mevlana Yakup Hazretleri buyuruyor ki devamında, benim hatırıma Belh'e vardıktan sonra vatanıma giderim. Belh nerede, Deşti Külek nerede dedim yani. Ben Belh'e vardıktan sonra artık memleketime giderim ama şimdi Şahı Nakşibendi Hazretleri bana ne diyor? Deşti Küleki'ye git. Yani Belh nerede, Deşti Külek nerede dedim. Diye böyle bir düşünce geldi. Bu düşünce içerisinde Belh'e doğru hareket ettim. Aniden yolda bir zaruret hasıl oldu. Bu zaruret dolayısıyla Deşti Külek'e varmak zorunda kaldım. Gördünüz mü? Yine Şahı Nakşibendi Hazretleri'nin dediğine geldi. Deşti Külek'e gitti işte. Hemen Hacı Hazretleri'nin bu uyarısı aklıma geldi. Çok utandım yani. Çok utandım. Doğru Mevlana Taceddin'in yanına gittim. Onunla görüştükten sonra Hacı Hazretleri'ne olan sevgi bağım daha da kuvvetlendi. Bu arada bir başka sebepten dolayı Buhara'ya Hacı Hazretleri'nin yanına gitmem gerekti. Gönlüme onlara bağlanıp teslim olma arzusu düştü. Buhara'da kendisine çok güvendiğim bir meczup vardı. Onu yolda otururken buldum. O meczupu. O meczupa dedim ki ne dersin, gideyim mi diye sordum. O meczup da bana dedi ki tez git, tez git. Neyse ve yere bir çizgi çekti böyle. Yani yere birkaç böyle çizgi çekti yerde otururken elindeki çubukla o meczup. Kendi kendime dedim ki bu çizgileri sayayım. Eğer tek çizgi çıkarsa bu arzumun gerçek olduğunu gösterir. Çünkü Allah tektir. İnnallâhe vitrun yuhibbul vitra. Allah tektir, teki sever. Eğer oradaki çizgiler, bu meczupun çektiği çizgiler tek sayı çıkarsa gideyim, çift çıkarsa kalayım diye bir şey gelmiş aklına. Evet. Saymaya başladım. Tek sayı çıktı. Tek sayı çıktı. Gönül huzuru içinde Hacı Hazretlerine giderek teslim oldum diyor. Bana vukuf adediyi telkin etti ve güç yetirebildiğin kadar tek sayıya riayet et buyurdu. Ardından benim kendisine bağlanmamda etkisi olan çizgilerin tek çıkması vakasına işaret etti. Hiçbir şey kaçmıyor gözlerinden.
Mevlana Yakubu Çakır Hisari Hazretleri kendisine ait bazı yazmalarda şunları anlatmıştır. Hak Teâlâ'nın sebepsiz yardımıyla bu fakirde talep arzusu oluştu. İlahi yardım ve sonsuz iyilik bana rehberlik etti ve beni Şahı Nakşibend Hazretleri'nin sohbetine sevk etti. Buhara'ya gittim ve onlara bağlanma şerefine erdim diyor. Onların bol keremleriyle müstefid oldum olacaktı. Müstefid oldum. Allah'ın yardımı ile iyice anladım ki Hacı Hazretleri evliyanın büyüklerinden kamil ve mükemmel bir zattır. Birçok gaybi işaret ve rüyadan sonra Kur'an-ı Kerim'i açıp bir tefaül yapayım dedim. İşte çıkan ayeti kerime şu. İşte onlar Allah'ın hidayet verdiği kimselerdir. Öyleyse onların yoluna uy. Kur'an-ı Kerim'den de bu çıktı diyor. Her şey onu gösteriyordu diyor. Bak. Bir başka günde de bu fakirin meskeninin bulunduğu Fethabat'ta Şeyh Seyfettin Baharzi'nin mezarına teveccüh etmiştim. Allah'ın yardımı erişti. Batınımda bir kararsızlık hali peyda oldu. Elimde olmadan hemen Hacı Hazretleri'nin yanına gittim. Evinin bulunduğu kasr-ı arifane vardım. Hacı Hazretleri'nin yolu üzerinde beklerken gördüm. Beni hoş karşıladı ve namaza gitti. Namazdan sonra beni kabul buyurdu. Heybetinden o derece etkilendim ki Şahı Nakşibendi Hazretleri'nin konuşmaya bile mecalim kalmadı diyor yani. Bana dedi ki ilmin iki kısım olduğu söylenir, nakledilmiştir. Birincisi kalp ilmidir ki işte insana fayda verecek olan budur demiş. Bu ilmi Nebi ve Rasuller öğretmiştir. Ledün ilmi işte. Bugünkü az önce çektiğimiz derste de o geçti. Resulullah Efendimiz bana 3 ilim öğretildi. Allah bana Miraç gecesi 3 ilim öğretti. Bunun bir tanesini gizlememi, ikincisini muhayyer bıraktı. Ehlini bulursan, üçüncüsünü ise şeriat ilmini herkese anlat diye emrettiği ilimler. İkincisi ise lisan ilmidir. Bu ise Hak Teâlâ'nın Adem oğluna bir hüccetidir. Ümit ederim ki batın ilminden sana bir hisse erişse gerekir. Daha sonra şöyle nasihat etti. Sıdk ehliyle oturduğunuz zaman sıdk ile oturunuz. Yani Allah dostlarıyla otururken gönlünüzde başka bir şey olmasın. Doğruluk üzerine oturun. Evet. Şüphesiz ki onlar kalp casuslarıdır. Feinnehum cevasisül kulub. Bakın onlar kalp casuslarıdır. Onlar kalplerinize girer, himmetinize nazar ederler. Bu Ebu Abdullah Antaki'nin sözü olarak geçmektedir. Kelabazi taarrufta böyle geçmiş diyor. Dipnotta öyle söylemiş. Sözünün gereğince ehli sıdk ile oturup sohbet ederken sıdkını koru, samimi ol demişler. Sıdkını koru, samimi ol.
Tevazuyla gelmeyen, varlıkla gelen bir insana, dolu kapla gelen bir insana verecek ne var ki? Öyle mi? Sen de doluysan, senin kabın doluysa, bana geldiysen, bakıyorum ki senin kabın dolu. Bendeki güzel şeylerden ne koyabilirim ki senin kabına? Hani böyle eskiden şey olurdu. Hala var da komşu böyle mesela bir şey gönderiyor. Boş göndermektense o tabağa ona bir şeyler koyuyorsun. Bu bir güzel örf adet olmuş. Hoş bir şey. Boş tabak gönderiyorsun. Bak onu bile yani öyle düşünüyorum. Şimdi sen bana Allah dostları diyor ki dolu gelmeyin diyor. Tam tersi. Boş kapla gelin ki diyor. Boş gelin ki diyor biz sizin kabınızı dolduralım diyor. E sen dolu geliyorsan benim senin kabına koyabilecek bir şeyim yok ki. Ya ütruk nefseke ve taal. Nefsini terk et. Varlığını terk et. Heva, heves, şehvetini terk et de gel. Ve Allah dostlarıyla otururken sıdk ile oturun. Doğruluk ile, acziyet ile, tazarru ile, tavazu ile oturun. Zira bunlar kalplere bakarlar bu Allah dostları. Biz bir kimseyi kendiliğimizden kabul etmeyiz. Hele bir gece olsun bakalım ne işaret edilecek dedi. Eğer seni kabul ederlerse biz de kabul ederiz dedi Şahı Nakşibendi Hazretleri. Mevlana Yakup Hazretleri'ne. Mevlana Yakup Hazretleri buyuruyor ki o geceyi sıkıntılı geçirdim diyor. Yaşadığım süre içerisinde böylesine zor bir gece geçirdiğimi hatırlamıyorum. Sakın mutluluğu yakalamayı ümit ederken keder yayı gerilmiş olmasın diyorum kendi kendime. Bu duygu beni fazlasıyla korkuttu. Bin bir türlü korku ve izdırap içerisinde sabahı zor ettim. Sabah namazını kıldıktan sonra Hacı Hazretleri müjdeler olsun, kabul olunduğuna dair işaret aldım. Biz az kabul ederiz buyurdu. Şahı Nakşibendi Hazretleri. Biz az kabul ederiz. Allah o azlardan eylesin bizi de. Amin. Kabul etmek için de bir süre bekleriz buyurmuş. Biz az kabul ederiz. Kabul etmek için de bir süre bekleriz. Ta ki herkes nice gele ve vakit nice ola diyerek beni rahatlattı. Evet. Allah o azlardan eylesin arkadaşlar bizi. Burada çok ses var. Dalga sesi çok var arkadaşlar.
Bilmiyorum, bu beni yoruyor. Zira mikrofonun sesini bastırdığımı düşünüyorum. Bastırdığını düşünüyorum bu dalga sesini. Rüzgar da biraz var. <clears throat> Az önce de ayaklarımı denize sokayım, biraz tuzlu suya sokayım dedim. Üstüm de ıslandı. Hava da serinleşmeye başladı. Bir dalga geldi üstümüzü ta buralarıma kadar çıktı. Hala ıslak. Bu kadarlıkla iktifa edelim. Zaten birazdan akşam geldi. Namaz vakti gelecek. İnşallah daha devam ederiz. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Fi emanillah. Güneş de gitmiş bakın. Arkamızda güneş vardı. Güneş de gitmiş. Ama manzara güzel. Değil mi? Bakın şöyle manzaraya. Karadeniz olduğu için kimse pek yok buralarda. Bakın. Size böyle etrafı göstermiş olayım. Pek kimsenin gelip gitmediği bir yer. Buralarda ormanlık. Şurası şantiye sahası falan işte. Bir gün bu dünyadan ayrılacağız. Allah daha güzelleriyle bizleri teselli eylesin. Daha güzelleriyle bizlere lütufta bulunsun. Amin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun aleyküm fi emanillah.